Bugün size baklava tarifi vermeye çalışacağım. üç adet yumurtamızı kırdım. Leğenimize gördüğünüz gibi. Hazırda bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Ne kadar diyelim? Hmm. Yani bu kasem çok küçük. iki yemek kaşığı kadar da sirkemiz var. iki kabartma tozu ve bir vanilyamız. Şimdi bu malzemeleri, sıvıların hepsini döküp karıştıracağım. Şöyle bir çimdik tuzumuzu atıyoruz. Bir çay bardağı sütümüz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. iki yemek kaşığı kadar da elma sirkemiz. Kabartma tozu ve vanilyamızı e, unumuzu en son koyduktan sonra, yani bitmeye yakın koyacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. Birbirine iyice yediriyoruz. Yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. En son elle yoğuracağız hamurumuzu. Ele yapışmayacak bir hamur olacak. Ve bir saat kadar dinlendireceğiz. Evet, unumuzu ekleye ekleye hamurumuzu e, koyulaştıracağız. Ve en son ele yapışmayacak bir hamur haline gelene kadar yo- elimizle yoğuracağız. Şimdilik şöyle yapalım. Evet, ben elle yoğurayım artık. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir kıvam. Gayet de yumuşak. Bir saat kadar dinlendirelim arkadaşlar. Ondan sonra nişastayla açımına geçeceğiz. bir iki su bardağı cevizimiz var. Hamurumuz dinlendi gördüğünüz gibi. Gayet pufuduk görünüyor. Bir pakette nişastamız var. Şimdi e, hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlayarak küçük küçük bezeler oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, ceviz büyüklüğünde hamurumuzdan küçük pazılar yapacağız. Şöyle şöyle yapıp evet, böyle kabımıza koyuyoruz. Bunların hepsini pazı haline getireceğiz. Ondan sonra küçük küçük açmaya başlayacağız.
Evet, şu büyüklükte açıyoruz yufkalarımızı. Arasına bol nişasta seriyoruz. Evet, beş tane yufkamız oldu gördüğünüz gibi. Aralarını bol bol nişastaladım. Şimdi bunları tek yufka halinde açacağız. Evet, yufkamız gördüğünüz gibi büyüdü. Tepsimize sereceğiz. Kenarlarımızı biriktirme yapmıyoruz. Fazla gelenleri kesip kat aralarına atacağız. Şöyle. Evet. Beşerli beşerli yapıyoruz yufkalarımızı. Yani beş tane küçük pazıdan bir tane yufka yapıyoruz. Aralarını bol nişasta döküyoruz. Şimdi iki tane böyle yufkamız oldu. Yani on kat oldu. Aramıza arasına şöyle ceviz serpiyoruz. Bu işlemi hamurumuz bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi arasına üç tane daha yine böyle beşerli yufka yapacağız. Ondan sonra tekrar ceviz koyacağız. Bol cevizli yapalım baklavamızı.
Evet, son sıramızı da koyduk. Yaklaşık altı yedi pazı oldu. E, yuvarlak tepsimiz gördüğünüz gibi orta boy. Tam ortadan şöyle baklavamızı kesmeye başladık. Diğer dilimleri de böyle devam edeceğiz. Ondan sonra baklavamızın üstüne yaklaşık yüz gram kadar tereyağı. <clears throat> Ben biraz da sıvı yağ koyuyorum. Sade e, katı yağ hiç kullanmıyorum. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ üstüne döküp fırına süreceğiz. Evet, baklavamızı kestik, dilimledik gördüğünüz gibi. yüz gram kadar demiştim e, tereyağı. E, yarım su bardağından biraz fazla da e, sıvı yağ ekledim. Yani yarı yarıya gibi oldu. Bunu tereyağımızı, e, sıvı yağ ile karışık tereyağımızı tepsimize döküyoruz ve yüz seksen derece fırında pişirmeye vereceğiz. Evet, baklavamız pişti. Yaklaşık bir buçuk saat kadar bir sürede. Ben az kalsın yakıyordum. Siz daha dikkatli olun. Fırından çıkardım ve soğuk şerbeti üzerine döküyoruz. Şerbetimizi üç dört bardak kadar, evet dört bardaktı. Ee, dört bardak su, dört bardak şeker olacak şekilde kaynatıyoruz. Bayağı bir yoğunlaştığı zaman içine üç dört damla limon sıkıyoruz ve daha kaynatıyoruz. Ben şerbetimi ilk önce hamurumu yoğurduktan hemen sonra koydum aygaza. Soğuması için işim bitene kadar. Ve fırından çıkar çıkmaz da gördüğünüz gibi şerbetledim. Hepinize afiyet olsun. Hepinize iyi bayramlar.